Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, bugün yine cumartesi, yarın satışımız olacak. Bu hafta derbi görevleri gelmedi, biraz rahatsızdım. Anca kendime yeni yeni gelmeye başladım. Görevleri yaptım ben, bitirdim ilk gün. Ondan sonra hemen size ürün biriktirmeye başladım. Şöyle ürünleri göstereyim. Peynirli turta 100. Şu biberli mısır 100, 100. Bunu da 100 yapacağım birazdan. Bu da 100 olacak. Bugün bu hafta 500 ürün. Belki şunları biriktirebilirsem şunlardan biriktiririm biraz da. Toplam 780.000 TL ediyor hepsi. Yarın yine saat 15.00 16.00 arası gecikme olabilir. Onu da söyleyeyim. Oyuncu etiketimi yine kopyaladım. Yine yapıştıracağım oraya. <clears throat> Bir dahaki haftanın ürünlerini belirtin yorumda. Onları biriktirmeye başlayayım. Evet, bu hafta fazla bir ürün de biriktiremedim. Rahatsızdım dediğim gibi. O yüzden şimdilik bunlarla idare edin. Bir dahaki haftaya hasta olmazsam <laughs> eğer 1000 ürün biriktiririz. Evet. Yarın dediğim gibi 3 ile 4 arasında siz yine şu markette olun. Ben 3'ü 5 geçe genelde başlatıyorum satışı. Bir aksilik olmazsa işte 3 ile 4 arasında görüşmek üzere. Evet. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.